Şimdi arkadaşlar akşam yemeğinden önce güzel bir kek yapayım dedim. Yemeğin arkasından millet otursun birer dilim yesin. Ben çektim diye başka şeylerle uğraşırken siz gelin bir güzel pastamı, kekimi güzelce bitirmeye kadar getirin. Ev halkı kalabalık olunca herkes birer dilim alınca bu kadar kalmış. Ben de dedim madem ki bu kadar <laughs> yarısı kalmış, yarısından daha azı kalmış. Gece gece çekmeyeyim, sabaha bırakayım bari. Şöyle hemen bir dilim alacağım size göstermek için. Böyle çok güzel kızarmış elmalı, mürdüm erikli, çikolatalı ve tarçınlı müthiş bir kek. Arkadaşlar şöyle hemen bakar mısınız? Şöyle yakından göstermek istiyorum içerisinde. Gerçekten çok güzel, muhteşem bir tarif. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin tam tariflere hoş geldiniz. Bugün bilindiğin dışında biraz bir kek yapacağım. Sizlere gördüğünüz gibi kabımın içerisine 2 tane yumurtamı aldım. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı hemen sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı sütümü ekliyorum. Öncelikle şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şöyle hızlı hızlı bir karıştırdıktan sonra üzerine küçük bir kase yulaf ekliyorum. Buğday yulafı. Bir çay kaşığı tarçın. Alabildiği kadar un ekleyeceğim. Bir miktar şöyle ekleyip bir göz kararı bakacağım. Ve bir tane kabartma tozu. Biraz koyu bir kıvam yapacağım arkadaşlar. Hemen tekrardan bir miktar daha ekliyorum. Yaklaşık böyle 1,5-2 su bardağı kadar bir un ama ölçü vermiyorum yine de.
Göz kararı kıvamını tutturana kadar ununu ekliyorum. Kalan unumun hepsini ekledim. Toplamda bardak ölçülerimi gördüğünüz bardak ölçüleriyle yaklaşık 2 su bardağı aşağı yukarı. Hemen karışan iç harcımın içerisine arkadaşlar gördüğünüz gibi burada daha malzemelerim var. Karıştırdım. Şurada 4 tane olgun elmamı kabuklarını soymadan küçük küçük böyle küp küp doğradım. 10-12 tane kadar da mürdüm eriğim vardı dolapta. Bunlar böyle olgunlaşmış dolapta bekliyorlardı. Bu şekilde bir tatlı yapmak istedim. Bol elmalı, mürdüm erikli güzel bir kek yapacağım. Malzemelerimi bir spatula yardımıyla elmalarımın içerisine ekleyeceğim. Şu kabım daha geniş olduğu için hemen buraya alıyorum. Güzelce sıyırdıktan sonra tüm malzemeleri birbirine karıştırıyorum. Hatta şurada biraz elmalara karıştırmak için şekerim ve tarçınım vardı. Onları da karıştırıyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten müthiş görünüyor. İyice birbirine alana kadar karıştırıp daha sonra dikdörtgen büyük boy borcamın içerisine ekleyip 180 derece alt üst fırında pişmeye göndereceğim arkadaşlar. Benim fırınım oldukça yavaş pişiriyor. Karışan malzemelerimi hemen şöyle büyük boy bir borcamın içerisine ekliyorum. Her tarafına gelecek şekilde yerleştireceğim.
Bir spatula yardımıyla tepsimizin içerisine güzelce yayıp düzledikten sonra hemen önceden ısıttığımız fırına gönderiyorum.
Sonra ocaktan alıp hemen üzerine çikolatasını serpiştireceğim.
Hemen çikolatalarını serpiştirip sıcak fırına tekrar koyacağım ama fırınım çalışmıyor olacak arkadaşlar. Sıcağında sadece üzerine yapışması için çok fazla eriyen bir çikolata değil. İsterseniz içerisinde kullanın, çocuklar seviyor diye üzerine serpiştirdim.
Bugünlük de kekimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup paylaşım yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek